Şirinler ve Uçan Ada. Şirin köyünde güneşli bir sabah başlamıştı. Şirinler mantar evlerinin önünde neşeyle çalışırken aniden güçlü bir rüzgar esti. Rüzgarın içinden döne döne bir parşömen yere kondu. Cesur Şirin hemen koşup kağıdı aldı. Üzerinde altın rengi çizgilerle çizilmiş gizemli bir harita vardı. Haritanın tepesinde uçan adaya giden yol yazıyordu. Gözlüklü Şirin merakla parşömeni inceledi. Bu, efsanelerde geçen adanın haritası. Gerçek olduğunu hiç düşünmemiştim. Şirine heyecanla ellerini çırptı. Belki de bizi bir macera bekliyordur. Üçü göz göze geldi ve karar verildi. Uçan ada bulunacaktı. Şirinler hazırlıklarını tamamlayıp haritanın gösterdiği yola doğru yürüdüler. İlk durak sislerle kaplı sihirli ormandı. Ağaçların yaprakları fısıltı gibi sesler çıkarıyor, yerde mavi parıltılar dans ediyordu. Birden parlak bir taş yerden yükselerek önlerinde süzülmeye başladı. Gözlüklü Şirin şaşkınlıkla "Bu taş bizi yönlendiriyor," dedi. Taşı takip ederek ormanın kalbine doğru ilerlediler. Ormanın derinliklerinde gökyüzüne doğru uzanan dev bir asma yol buldular. Şirine heyecanla "Haritadaki işaret burayı gösteriyor," dedi. Üçü birlikte asmanın dönen basamaklarına adım attı. Asma yol onları bulutların arasına kadar yükseltiyordu. Her adımda hafif bir esinti yüzlerini okşuyor, gökyüzü giderek daha parlak bir renge bürünüyordu. Aniden küçük bir bulut belirip konuşmaya başladı. "Merhaba sevgili yolcular, adanın girişine az kaldı ama dikkat edin, rüzgar oyun oynamayı sever." Cesur Şirin şaşırsa da gülümsedi. Konuşan bulutlar, burası gerçekten başka bir dünya. Bulut onları nazikçe iterek yukarı yönlendirdi. Sonunda gökyüzünün üzerinde süzülen dev bir kara parçasına, yani uçan adaya ulaştılar. Uçan adanın toprağı yumuşak altın renkteydi. Etrafta dev görünümlü ağaçlar vardı. Fakat bu ağaçlar yürüyordu. Ağaçlardan biri şirinleri fark edip durdu. "Hoş geldiniz küçük misafirler. Adanın denge taşı kayboldu. Bu yüzden ada sürekli hareket ediyor." Gözlüklü Şirin haritaya baktı ve bir işaret fark etti. Denge taşı, haritanın tam merkezinde. Yürüyen ağaçlar onlara yol açtı. "Denge taşını bulursanız ada eski huzuruna kavuşur," dedi yaşlı görünümlü ağaç. Şirinler hemen merkez bölgeye doğru ilerledi. Merkezde dev bir rüzgar girdabı vardı. İçeri girdiklerinde kendilerini dönen bulutlardan oluşmuş bir labirentte buldular.
Rüzgar sürekli yön değiştiriyor, adımlarını zorlaştırıyordu. ŞİRİNE bir ses duydu. Rüzgarı takip etme, onu dinle. ŞİRİNE gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Rüzgarın hafif melodisini duydu ve yolun hangi tarafa açıldığını hissetti. "Beni takip edin," diye seslendi. Birlikte bulutlardan örülü labirenti geçip ortaya ulaştılar. Orada altın ışık saçan denge taşı havada süzülüyordu. Cesur Şirin taşı yavaşça yerine yerleştirdi ve ada sarsıntısız bir şekilde durdu. Denge taşı yerine oturunca ada ışıkla kaplandı. Konuşan bulutlar dans ediyor, yürüyen ağaçlar sevinçle köklerini sallıyordu. Ada derin ve sıcak bir sesle konuştu. "Beni kurtardığınız için teşekkür ederim küçük kahramanlar." Gökyüzünden bir ışık hüzmesi indi ve şirinlerin etrafını sardı. "Şimdi sizi evinize göndereceğim," dedi ada. Bir anda kendilerini Şirin köyünün ortasında buldular. Şirinler şaşkındı ama mutluydu. Gözlüklü Şirin gülerek, "Göklerde uçan adayı gerçekten gördüğümü kimseye anlatamayacağım," dedi. ŞİRİNE ise gökyüzüne bakıp fısıldadı. "Belki bir gün tekrar görüşürüz." Ve Şirin köyünde her şey eski neşesine döndü.